Merhaba. Ha, tamam. Şu anda ses var. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir? kırk beşinci günü çekmiştik. Birkaç saniye olarak yüklemiş YouTube. Tekrar çekiyoruz. yüz gün boyunca yüz defa yapmış olduğumuz mantra yayını devam ediyor. Ve şimdi başlayacağız bakalım. Evet, sesimiz şu an geliyor. Tamam. Az önce ses yoktu çünkü tekrar. O zaman yeniden başlayalım. kırk beşinci günümüzde kayıtta yüklü olsun. Hediyeleri nelerdir? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe, ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve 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 ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana Neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, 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 neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana <laughs> kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sesim geliyordur galiba, değil mi? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. altmış. Wow! Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. <laughs> Düşen bir yaprak görürsen, dırıt dırıt dırıt. <laughs> Sonbahar yaprakları. <laughs> Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Yaprağına sahip çık. <laughs> Sana geldi. <laughs> Bana geldiyse o zaman ne kadar eğlenebilirim, değil mi? Yaşamımda açığa çıkan her şeyle. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. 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 Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir.
Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Yüz. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Bundan çok daha iyi nasıl olabilir gerçekten? kırk beşinci gün şöyle sekiz dokuz saniye çekilmiş. Şimdi yeniledik kırk beşinci günü. Hediyeleri nelerdir? yüz güne tamamlayacağız. yüz defa söylüyoruz her gün. Kulak neyi çok duyuyorsa dil onu konuşuyor. O yüzden duyduğunuz şeylerin farkında olmak ve kendinize hatırlattığınız, kendinize yinelediğiniz şeylerin de gerçekten farkında olmak. Yani bu benim için zor, ben bunu yapamam, bu yok, o yok, bu yok, şu yok dediğimiz zaman aslında orada yarattığımız şey yokluk oluyor, zorluk oluyor. Yani kendimize yinelediğimiz şeyleri de fark etmek, duyduğumuz şeyleri de fark etmek, hayatımızda hangi filmler dönüyor onların hepsinin farkında olmak, neyi görüyoruz, neyi gerçekten hayatımızda çoğaltıyoruz. Her şeyin farkında olmak. Yüz defa söyledik, kırk beşinci günü yineledik. <laughs> Hediyeleri nelerdir? Doğru yok, yanlış yok, her şey katkı. Peki. Tüm sonsuzluk boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Belki bir enerji çekişleri, çekiş, enerji akışı yaratırız yayından sonra. Bakalım. Tüm sonsuzluk boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Tüm sonsuzluk boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Tüm sonsuzluk boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Tüm sonsuzluk boyunca biz ve bedenlerimiz toplam kolaylıkla kontrol dışı, tanımlama dışı, sınırlama dışı, form, yapı, önem dışı, doğrusallık dışı, eş merkezlilik dışı olabilmemiz için hangi enerji, alan, bilinç, seçim olabiliriz? Ve buna izin vermeyen ne varsa tümünü gadzilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal etmeyi seçer miydiniz? Evet diyebilirsiniz seçerseniz. Gerçekten hediyeleri nelerdir?
Ve her şeyde kolaylığı, neşeyi, ihtişamı talep etmek neler yaratırdı? Herkesle ve her şeyle daha kolay, neşeli, ihtişamlı bugün nasıl yaşayabilirim diye güne başlamak neler yaratırdı? Gerçekten gerçekte olduğumuz o kolaylık, neşe, ihtişam olmayı seçmek neye benzerdi? Evet, seçtiğimizde o bizim için daha fazlasıyla açığa çıkacak. Bir şeyi neyi kabul edebiliyoruz? Gerçekten neyi kabul edebiliyoruz? Neye izin verebiliyoruz? Nelere direnç gösteriyoruz? Ya gönüllü olsaydık? Hepsinin farkına vardığımızda yaşamımız nasıl büyürdü? Sadece farkına varmak neleri başkalaştırırdı ve farklı bir hayat seçiyorsak, daha doğrusu yaşamayı seçiyorsak, o zaman bugün farklı neyi olabiliriz ve yapabiliriz? Bugün başka ne olabiliriz, ne yapabiliriz? Bugün ben kimim ve hangi büyük ihtişamlı maceraları yaşayabilirim diye sorabilirsiniz gerçekten. Bu neler yaratır hayatınızda? Ve gerçekte olduğunuz kolaylık olmaya izin vermek, kendi hayatınızı kolaylaştıran olmanız için neler mümkün? Bunu seçmeniz için neler mümkün? Ve böyle hediyeleri nelerdir? Görüşürüz. Teşekkür ederim. Kendin olmak böyle bir şey aslında, hafif. Hafif. Doğrusu yok, yanlışı yok, osu yok, busu yok. Birine yaranmak yok. Birinin beğenmesi, beğenmemesi, sevmesi, sevmemesi, nefret etmesi seni alakadar eden bir şey olmuyor aslında. Sen kendinle, ben kendimle ne kadar mutluyum, ben kendimle ne kadar barışığım, ben kendimle ne kadar görkemli olabilirim, ne kadar gerçekte olduğum kendimin kıymetinde olabilirim. Burası aslında asıl olan şeyse. Kendin olduğunda bütün dünya sana hayran olur. Buna izin verebilir misin? Buna gönüllü müsün? Bir sor bakalım kendine. Görüşürüz. Teşekkür ederim.